Sevgili seyirciler, sosyal medya fenomenlerinin canlı yayınlar ya da ürün tanıtımlarıyla yüksek kazanç elde ettiğini hepimiz biliyoruz. Şimdi önemli bir gelişme, maliye fenomenleri ve bu kazançları yakın takibe aldı. Gelir İdaresi Başkanlığı sosyal medya platformları üzerinden gelir elde eden fenomenlerin hesaplarını inceledi. Birçoğunun gelirlerini beyan etmediğini ve vergisini ödemediğini tespit etti.
Kimi canlı yayınlar sırasında, kimi ise paylaştığı ürünler sayesinde para kazanıyor. Ama fenomenler artık maliyenin kıskacında. Bakan Mehmet Şimşek haberi kayıt dışılıkla mücadele kırmızı çizgimiz sözleriyle duyurdu.
Bakanlığımızca incelenmektedir.
Hazine ve Maliye Bakanlığı vergide kayıp kaçağı önlemek için düğmeye bastı. Özellikle e-ticaret sitelerinden yapılan kredi ya da banka kartı kullanılan elektronik ödemeler mercek altına alındı. Bankalardan alınan ödeme kayıtları incelendi. Mal ve hizmet satışı yapan riskli iki yüz elli bin mükellef analiz edildi.
Kızlar bakın şimdi hazır bir flash indirimimiz var.
En dikkat çeken gelişme ise sosyal medya gelirlerine yönelik olan. Instagram, Twitch, TikTok ve Facebook gibi sosyal medya uygulamalarından gelir elde edenler artık Gelir İdaresi'nin yakın takibinde. Sosyal medya üzerinden para kazanan fenomenler tek tek tespit edildi. Kimi fenomen kazancını hiç göstermemiş, kimi ise yüz kazanırken bir göstermiş. Maliye Bakanlığı sosyal medya üzerinden gelir elde edip vergi ödemeyen fenomenlerin peşinde. Son günlerde kimi esnaf da yiyecek içecek satmasına karşın K D V ödememek için ekmek ya da tekel fişi kesiyordu. Saha ekipleri artık sadece restoran, kafeleri değil büfeleri de denetleyecek.